İbrahim Mutlu. Ali hocamızı seviyoruz her şeyden önce. Ali Hüsrevoğlu hocamız bizim çok yakından sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz bir büyüğümüz. Kardeş önce kendini tanıt dedi ama önce Ali abiye selam sevgilerimi söyleyip başlayalım dedim. İbrahim Mutlu, İstanbul İmam Hatip 76 mezunuyum. Şeyden dolayı söylüyorum. Elhamdülillah Allah Teala'nın rızasına uygun yaşama isteği tamamen bizim okul terbiyesi, ana babamızın verdiği terbiyeden kaynaklandığı için. Mesleğimiz avukatlık. 1980 mezunuyuz İstanbul Hukuk'tan. 83'ten beri de avukatlık yapıyoruz. Şu anda Altunizade'de yerimiz. Elhamdülillah yani 25 avukat, 15 memur, 40 civarında personelle çalışıyoruz. Sergi de iyi oldu. Çünkü Ali abimizin çok uzun zaman olmuştu bir sergiyi açmayalı. Elhamdülillah faydalı oldu. Geziyoruz. Aşiyan Sanat da bu alanda elhamdülillah Ali abinin eserlerini hem orijinal haliyle hem onlar orijinalini almakta zorlananlar açısından baskı haliyle orijinal gibi çıkarıp satmaları falan çok faydalı, yerinde buluyoruz. Sergi de güzel, gelmek isteyenlere gerçekten çok tavsiye ediyoruz. Çünkü çok güzel eserler var. Birlikte Ali abiyle de dolaştık demin. Arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Muhammed Hüsrevoğlu kardeşimiz de bu alanda hizmetler sunuyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olun.